Gazeteci yazar Aynur Ayaz'ın Tırnak Market Yönetim Kurulu Başkanı Serkan Bozkurt ve kalıcı makyaj uzmanı Figen Adar'la yaptığı röportaj.
Tırnak Market bir ihtiyaç dahilinde doğdu. Biz e, kendi güzellik salonumuza ürün bulmada, çünkü profesyonel ürünler kullandığımız için çok ciddi sıkıntı yaşıyorduk.
Hı hı.
Aslında kendi salonumuza ürün temin etmeyle başladı Tırnak Market.
Hı hı.
Daha sonra biraz araştırmacı olduğum için tüm dünyadaki yeni çıkan ürünleri araştıralım derken bir gün bir kuralım dendi. Tırnak Market bugünlere kadar geldi.
Hı hı.
Tüm dünyada yeni çıkmış güzellik ürünlerini araştırıyoruz. Öncelikle kendimiz deniyoruz.
Hı hı.
Bunu da daha sonra e, Türkiye'deki güzellik uzmanlarına eğitimlerini vererek tüm Türkiye'ye yayılmasını sağlıyoruz.
Talep nasıl?
Talep tabii, eee, son on yılda özellikle kalıcı makyaja talep, eee, çok arttı.
Hı hı.
Bugün neredeyse ben dışarı çıktığımda her üç kişiden birinde en azından, eee, bir yerinde bir işlem görebiliyorum. Bir kaşında, gözünde, dudağında bir pigmentasyon, kalıcı makyaj işlemi görmek mümkün.
Hı hı. Normalden ayırmak son derece, yani bizler açısından kolay mı? Aslında siz tabii e, işin e, uzmanı olarak görmeniz mümkün ama e, bu hemen hemen bu çok yaygın halde değil mi e, ülkemizde de?
Evet. Evet, çok yaygın çünkü çok fazla ihtiyaç var. Neden derseniz çünkü bugün bakıldığında, eee, kadınların çoğunun, eee, en azından kaşında, hani göz ya da dudak belki biraz daha keyfi oluyor ama kaşta ihtiyaçtan kaynaklı çok işlem yaptırmak isteyen oluyor.
Hı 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 hı.
Çünkü çok fazla kaşlar dökülüyor.
Hı hı.
Eee, kimyasal birtakım faktörlerden, çevresel faktörlerden, stresten, eee, ya da genetik faktörlerden çok kaş dökülmeleri ya da kaş şeklinden memnuniyetsizlik yaşayan çok insan var. Dolayısıyla ya da kaş şeklini değiştirmek isteyen çok hanım oluyor. Dolayısıyla da bu da ihtiyaç, eee, doğurmuş oluyor.
Peki maliyetler konusu aslında çok merak edilen bir şey. Ee, insanlar kalıcı makyajı gerçekten yaptırmak isteyenler, e, ben de duyuyorum çevreden, e, son derece. Özellikle ekran önündeki isimler, e, kendisine marka olmuş, e, yatırım yapan isimler ve marka yüzleri reklam dünyasındaki insanlar. Ama, e, diziler ve oyuncular da aynı şekilde. E, maliyetler konusuna gelince nasıl cep yakıyor mu? E, bu konuda, e, en çok sorulardan bir tanesi.
Eee, evet, doğru. Eee, ücretler aslında bakıldığında bir estetik operasyon, eee, karşılaştırılacak o tarz böyle, eee, ücretler fahiş rakamlar değil.
Ya uçulmuyor. Hı hı.
Eee, yok, eee, her kişinin rahatlıkla yaptırabileceği tutarlar aslında. Bir de tabii bu neye göre değişiyor biraz da? Eee, işin kalitesine göre değişiyor açıkçası.
Kullanılan ürünler de söz konusu mu?
Kullanılan ürünler.
Ürünler değil mi aslında?
Kesinlikle. İşte u-, u-, çok böyle, eee, basic bir cihaz almıştır, eee, eski bir cihazdır. Daha doğrusu kalitesiz diyeyim kısaca.
Hı hı hı.
Eee, boyaları da yine aynı şekildedir, iğneleri de aynı şekildedir. Yapan kişi de çok fazla tecrübesi yoktur. Ne yapar? Fiyatı dibe çeker. E, o zaman da ne olur? Fiyat, fiyatın, e, düşmesi demek de kalitenin düşmesi demek.
Hı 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 hı.
Uzmanın kendine güvenmemesi, uzmanın iyi iş çıkaramaması. Sonrasında da bakıldığında iyi işler çıkmıyor ve insanlar bu yaptırdığı işlemleri sildirmek zorunda kalıyorlar. Sildirmesi de bu işlemin, e, çok uygun fiyatlar değil açıkçası.
Hı hı.
Lazerle silme işlemleri olabiliyor, solüsyonla silme işlemleri ve bu işlemler bir kere de gerçekleşmiyor silme işlemi. Defalarca, ayda bir, yani üç haftada bir Eee, yapılması gerekiyor birkaç seans ve astarı yüzünden pahalıya geliyor o zaman sildireceğim diye.
Kişinin pahalıya geliyor. Şimdi hemen sormak istiyorum. Yani kişinin o zaman bu noktada çok iyi karar vermesi gerekiyor, değil mi?
Aynen öyle.
Kendini hazır hissetmesi gerekiyor diyebiliriz.
Evet, uzmanın iyi araştırması gerekiyor.
Hı hı.
Yapılan işlemin kalitesinden emin olması gerekiyor.
Dövmeden farklı olarak ku-, kullanılan boyalar ne, nedir, özellikleri nedir? Böyle insanlarımız bu anlamda bilgilensinler.
Aslında kalıcı makyaj komple yapılan bir işlem. Hani kullandığınız cihazdan, iğneden, boyaya kadar hepsi birbirinin tamamlayıcı ve çok iyi olmak zorunda.
Hı hı.
Yani bu zincirde herhangi bir halkada sorun varsa çok ciddi sorunlar çıkıyor peşinden. Ee, kullanılan boyalar kesinlikle bitkisel bazlı olmak zorunda. Bunlar kök boya olmak zorunda. Niçin kök boya olmak zorunda? Bu boyalar e, bitkilerin köklerinden elde edildiği için vücuttan iki yıla beş yıl, beş yıl arasının sonunda atıyor.
Hı hı.
Bu da hani kişinin metabolizması, metabolizma hızı ve cilt e, durumuna göre süre değişebiliyor.
Yani vücutta, yani yüzde kalması iki ile beş yıl mı?
iki yıl ile beş yıl arası ama bu örnek vereceğim yağlı bir ciltte daha da kısa olabilir.
Ya beş yıl, evet. Hı hı.
E, atıyorum bir ev hanımıyla bir voleybol oynayan bir sporcunun metabolizması aynı değil. Tabii süre bunlar da değişiyor.
Hı hı hı. Ee, hemen mesela en çok sorulan sorulardan bir tanesi işte kalıcı makyaj kişi yaptırdıktan sonra bu kök boyasıyla, e, sizin de, e, bu, e, Sağlık Bakanlığı'nın bu, yani izinli olan boyalar dahilinde olan şekilde, e, sürekli yüzünü yıkaması, kendi kişisel cilt bakımı uygulaması zararlı oluyor mu?
Hı hı. Doğrudur.
Aslında bunu Figen Hanım size de sormak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü boyalar dediniz, götürüyor mu? Yani kendi kendine böyle silme durumu oluyor mu? Kişi kendi mesela birçok bakım yapıyor, peeling yapıyor, kürler uyguluyor.
Yok. Hı hı. Şimdi kalıcı makyajda şöyle bir işlem sonrasında yapılması gereken durumlar var.
Hı hı.
Nedir bu? Kişi hani genelde iki gün biz yüzünü asla hani o bölgeye su değdirme diyoruz.
Hı hı.
E, hamama gitme diyoruz, denize girme diyoruz, e, havuza girme.
Keselenemeyecek yani. Hı.
Kesinlikle ilk iki gün zaten bunları asla yapmıyor. Ama bunun dışında da ilk bir hafta, hatta ben çoğu müşteriye şunu da söylüyorum.
Evet.
Yani yirmi bir gün çok dikkat et. Niçin dikkat et? Bu oraya yapılmış bir işlem aslında.
Hı hı.
Biz e, dermis ve epidermis arasındaki bazal bölgeye bir boya enjekte ediyoruz. Yani bıraktığımız boya iki deri katmanı arasında kalıyor. Yani bu işlem sonunda, yani cilt kendini yenidikten sonra çamaşır suyuyla da silse o boya oradan çıkmıyor.
Hı hı.
Yani yüzünü yıkaması, daha sonra havuza girmesi, yani iyileştikten sonra bunların hepsini yapabiliyor kişi.
Aslında bir nebze dövmeden farkı yok diyebilir miyiz? Yani bakıldığında mantık olarak dövmeden...
Şöyle var, bitkisel boyalarla yapılması bu birinci farklılık.
Evet. Evet.
Bir de dövme, az önce dediğimiz gibi bitkisel boya kullanılmasının özelliği bu. Dövmede kimyasal boyalar kullanılıyor ve bu boyalar asla çıkmıyor.
Hı hı. Şimdi o zaman, e, dövmede, e, insanlarımız kalıcı makyajı kalıcı dövme olarak görüyorlar. Aslında halk arasında böyle bir, e, bilinirlik var. Bu yanlış mıdır? Yani kalıcı makyaj ayrıdır, dövme
Ayrı,
Dövme
ayrıdır
kesinlikle ayrı.
kesinlikle ayrıdır. Buna kesinlikle katılıyorum.
diyebiliriz, değil mi? Hı hı.
Dediğim gibi ikisini aslında birbirinden ayırt eden özellik bu.
Hı hı.
Diğeri vücutta ömür boyu kalıyor. Bunu çıkartmak gerçekten çok zor. Yani bir dövmeyi Q-switch lazerler, son teknoloji lazer cihazlar dışında çıkartmanız mümkün değil.
Belki vücuda bile zarar olabilir yani onu çıkartma esnasında kişinin.
Yok, yeni nesil cihazlarla ama çok acılı bir operasyon, onu açıkça söyleyeyim ve çok uzun bir süre.
Hı hı.
Çünkü her silme seansı arasında yirmi bir gün ara vermek zorunda kalıyorsunuz.
Hı hı.
Ortalama beş altı ay süren seanslar var yani aralığı. Yani dövmeyle ayırt eden en büyük özelliği dediğim gibi kalıcılığı ömür boyu değil. Bu da ne artısı sağlıyor?
Hı hı.
Örnek vereceğim, şu anda çok ciddi kalın kaş popüler, popüler bir şekilde gidiyor.
Evet, evet.
Örnek vereceğim, iki sene sonra düşünün ince kaş moda oldu. Yani kişi ona her aynaya baktığı zaman mutsuz olacak. Düşünsenize, yaptırıyorsunuz ve ömür boyu kalın kaşla gezmek zorundasınız.
Yani aslında modaya göre de biraz, e, değil mi Figen Hanım?
Tabii yani esnek. Bir de e, kalıcı makyaj boyalarının şöyle bir özelliği var dövme boyalarından ayıran.
Hı hı.
Kalıcı makyaj boyaları dediğim gibi vücut tarafından atıldığı için, bitkisel bazlı olduğu, olduğu için e, bir süre sonra zaten vücutta hiç izi bile kalmıyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Yani dövmeden ayrılan en büyük özelliği bu ama dövme boyalarında bu özellik maalesef yok.
Bize gelen müşterilerimiz özellikle ilk kez yaptıracaklar ve kalıcı makyaj hakkında çok da bilgisi olmayan kişiler mutlaka bunu soruyor. Diyorlar ki ben hani cildim bir de yağlı, özellikle yağlı olduğu için de yağlı ciltlerin biraz daha kullanım süresi kısa ya.
Hı hı.
Bunu da çok sorun oluyor bu yüzden. İşte ben her yıl kalıcı makyaj yaptırmaktansa işte Figen Hanım ben kalıcı dövme yaptırsam ne olur? Bir kere yaptırırım tatu, kaşıma ömür boyu kullanırım. Şimdi kalıcı makyaj boyaları yüz için geliştirilmiş, dediği gibi Serkan Bey'in de bitkisel bazlı boyalar. Ee, tamamen yüz için geliştirilmiş ama dövme boyaları yüz için geliştirilmiş boyalar değil. O zaman zaten kalıcı makyaj diye bir şey doğmazdı ve insanlar birkaç yılda bir aynı bütçeyi ayırıp bu işlemleri yaptırmazlardı. Bir kere yaptırırlardı, ömür boyu kullanırlardı.
Hı hı.
Bir kere verip o ücreti. Neden yaptırılmıyor? Çünkü bir, e, kaş kontürünü baz aldığımızda dövme boyasıyla kaş kontürü yaptıran bir, e, hanımın kaşına baktığımızda bir, bir iki sene sonra o dövme boyası ne oluyor? Ka-, ilk başta kahverengi bir dövme boyasıyla yapılmış bir kaş normal durabiliyor ama solduğu zaman ç-, çok kötü duruyor. E, evet, kalıcı makyaj boyası da solduğu zaman kötü duruyor ve tazelenmesi gerekiyor ama tazeleyebiliyorsunuz, üstüne yaptırabiliyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
Oysa ki dövme boyasıyla yapılmış bir şeyi sürekli üstüne solmuş bir şeyin, var olan bir kaş düşünün ama rengi soluk. E, evet, rengi soluk, e, ama tazelenmesi gerekiyor çünkü kötü duruyor ama dövme boyasını üst üste yaptırma şansınız yok.
Hı hı.
Ama kalıcı makyaj boyasını zaten tazeleyebiliyorsunuz. Bir de şöyle bir durum var. Dövme yaptırmış hanım mesela on sene önce, e, geliyor kalıcı makyaj yaptırmak istiyor. Ancak dövme boyasının üzerine kalıcı makyaj boyası tutmuyor.
Hmm. Bir de
Gidip tekrar dövme yaptırmak zorunda ama dövmeli bir cildin üzerine de daha varken zaten dövme yaptırmak çok sağlıklı bir durum değil.
Şimdi he, en yine en çok merak edilen sorulardan bir tanesini sormak istiyorum. Ee, kişi geldi. Ee, hangi, e, kimlere kalıcı makyaj yapılamaz, yapılmamalı? Ee, işte şeker hastaları, kanser hastaları, e, bir takım cilt kusurları olanlar, e, hamileler, yani bunları da yaşlılar, yani belli yaş skalası var mıdır? Bunun bir yaşı örneğin on sekiz üstü müdür? Hani bunları da sizden öğrenmek istiyoruz Figen Hanım.
Tabii.
Şimdi kesinlikle bir kere on sekiz yaş altı çok tercih etmediğimiz bir durum.
Hı hı.
on sekiz yaş altı kişilere pek uygulamıyoruz. Ee, yine şeker hastalarına
Bunun bir yasağı var mı bu arada Serkan Bey? Onu
Yok, yasal olarak yok.
yasal
yasal olarak yok.
Ama
olarak yok.
Hı hı.
Ee, yine şeker hastalarını asla yapmıyoruz. Çünkü şeker hastalarında biliyorsunuz yara iyileşmiyor.
Evet, insülin kullananlar da özellikle değil mi? Evet.
Evet, yara iyileşmediği için asla yapmıyoruz.
Hı hı.
Onun dışında hamilelere kesinlikle yapmıyoruz. Ee, bunu da çok soran oluyor. Lohusa dönemindeyse de yine almıyoruz. Hassas bir dönem, emzirme döneminde çok tercih etmiyoruz. Ne kadar bitkisel de olsa boyalar, dışarıdan vücuda bir şey enjekte etmeyi çok sağlıklı bulmadığım için ben. Yapanlar da var ama ben, e, yıllardır hani bir uygulayıcı olarak bunu hiçbir zaman yapmadım, yapmayı da düşünmem.
Hı hı. Peki, e, bir soru daha. Mesela kalıcı makyaj yapıldı. E, güneşe çıkmak, denize girmek, e, ya da bir takım normal kalıcı makyajın üzerine de rötuşlarla makyaj yapılması. Bunları tavsiye ediyor musunuz?
Evet, en çok sorulan, sorulan sorular.
Evet.
Kalıcı makyaj işleminden sonra Serkan Bey'in de az önce kısaca değindiği gibi ilk iki gün asla, e, duş yok, su değdirmiyoruz işlemli bölgeye. İki günden sonra, e, su değebiliyor.
Hı hı.
Fakat ilk haftanın içerisinde asla güneş görmüyor, solaryum görmüyor.
Hı hı.
E, dediğimiz gibi hamamdı, saunaydı, bu tarz solaryumdu. Kesinlikle güneşten kaçınıyoruz.
Bakımı var mı? Yani mak-, kalıcı makyaj yaptıktan sonra kremleri, bakımları var mı?
Var tabii.
Yani kişi, e, kürleri devam etmesi gerekiyor mu?
Çok önemli, bakım çok önemli.
Ne kadar sıklıkla yapabilir onu mesela kişi kendini?
Bir hafta boyunca işlemli bölgeye vereceğimiz eczaneden alacağı, e, bir iki üç çeşit krem, e, vardır. Onlardan bir tanesini veriyoruz. Hangisini isterse alıyor eczaneden. Ha, e, günde iki ya da üç kere maksimum işlemli bölgeye bir hafta boyunca kremini kullanacak. Bu kadar. Normalde de uzun ömürlü olmasını istiyorsa çok fazla güneş, solaryum görmeyecek.
Şimdi ben tabii, e, aslında hem merak edilenler bir taraftan, bir taraftan da kişi size hiç bilmeden de gelebilir, müracaat edebilir. E, tırnak market nokta com üzerinden de sanıyorum değil mi? Kişiler size gelebiliyorlar. Bu iğneler kişiye özel iğneler mi oluyor? İğneler hakkında biraz bilgi almak istiyorum ve tabii ne tür makineler ve cihazlar? Son teknoloji tabii, e, üzerinden gidiliyor. Ama o, o konu hakkında biraz alalım bilgi sizden.
şimdi kalıcı makyajda dediğim gibi hani bir boya ne kadar önemliyse kullanılan makine ve iğne de çok önemli.
Hı hı.
Ee, artık biz zaten e, Türkiye'de yeni bir devre başlattık. Ne devri başlattık onu söyleyeyim. Ucuz denen eski tip makinaları satmıyoruz.
Hı hı.
Neden satmıyoruz? Bunlar ilkel metotla yapılan yöntemler.
Evet.
Şimdi artık teknoloji bu konuda çok gelişti.
Hı hı.
Dünyada da ben son beş yılda çok ciddi takip eden biri olarak lazerli cihazlar çıktı, normal yeni nesil iğneli cihazlar çıktı.
Fuarlarda oluyor, güzellik, kişisel bakım fuarlarında.
Tabii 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 bu cihazlar açıkçası çok artık bu konuda çok iyi cihazlar çıktı. Ama nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bir uzmanın kalıcı makyaj yaparken özellikle hani makinada ve iğnede neye dikkat etmesi gerekiyor?
Hı hı. Hı.
Ee, birincisi kesinlikle iğneler steril olması gerekiyor. Bunlar özel makinalarda steril edilir ve kapalı ambalajlarında gelir.
Ee, ve kesinlikle o kişiye kullanılması gerekiyor.
Bir kerelik midir bu?
Bir kere kullanıp bu iğneyi, hatta bazı uzmanlarımız maalesef şunu da yapıyor.
Hı hı.
O kişiye kullanıyorlar. Çünkü kalıcı makyajda yirmi bir gün sonra bir rötuş süresi vardır. Yani yapıldıktan sonra yirmi bir gün sonra kişi gelir size tekrardan. Bu minimum yirmi bir gündür. E, kişi geldikten sonra siz eğer tutmayan bölgeler varsa tekrardan üzerinden geçilir.
Hı hı.
Bazı uzmanlarımız hani iğneyi kişiye veriyorlar, e, kapatıyorlar ambalajını. Bunu diyorlar ki yirmi bir gün sonra getir. Bir aksi bir şey ol-, olmayabilir ama ben bunu onaylamıyorum. Kesinlikle iğne, iğnesi dahi olsa, çünkü maalesef, e, mikrop dediğimiz, yani bakteri dediğimiz şeyler en ufak bir delikten dahi girebiliyorlar.
Aynı kişinin iğnesi olsa bile, evet, evet. Hı hı. Evet.
Bu yüzden ben kesinlikle nasıl bir doktor şırıngayla hani bir iğneyi yaptıktan sonra atıyorsa kalıcı makyaj iğnesinin de o an kullanılıp atılması savunuyorum.
O zaman bizi izleyenler için en önemli nokta altını vurgulanması gereken iğnelere dikkat edilmesi, makinaya ve uzmanın, evet, kişisel bakım uzmanının kalıcı makyajda, evet.
Tabii uzmanınızın, tabii yani yaptırdığınız kişiye de bunu özellikle bakın, iğneyi nereden açtı, başkasının iğnesini zaten Allah korusun çok ciddi hastalık bulaşabilir.
Hı hı.
Çünkü sonuçta bir kana değiyor hani iğne.
Evet.
Ee, buna dikkat edilmesi gerekiyor. Yeni nesil cihazlarda artık bu konuda çok basit. Ne özellikleri var onları söyleyeyim. Otomatik ayarları var. Örnek vermek gerekirse öğrenci akademilerimizden mezun olduktan sonra cihazın üzerine örnek vereceğim kaş yapıyor. Zaten üzerinde kaş diye ayarı var.
Hı hı.
Bastığında otomatik ayarlıyor cihaz kendini. Eski tip cihazlarda bu maalesef yoktu.
Evet, kişinin belki el çizimleriyle vesaireleriyle oluyordu, değil mi?
Tabii.
Şimdi daha.
Yani çok hızlı çalışabiliyorlardı, deriyi mahvedebiliyorlardı. Artı yeni nesil iğnelerde şu da var. Titanyumdan yapılıyor ki bu çok kaliteli bir teknolojik ürünler. Hem boyayı vermesi çok rahat uzman için hem de kişinin daha az canı yanıyor.
Hı hı.
Zaten gerekli kremleri sürülüyor işlem yapılırken. Çok ciddi bir konfor sağlıyor kişiye de.
Evet.
Hani uzmanların, hatta yaptıran kişilerin de buna bence çok dikkat etmesi gerekiyor. Ve nacizane bir önerim var. Kalıcı makyaj fiyat hiç önemli değil.
Hı hı.
Uzmanı tanımadan bir nasıl bir estetik operasyon yaptıracağınız kişiyi tanıyorsunuz. Kalıcı makyaj uzmanınızı araştırmadan asla yaptırmayın.
Peki son olarak şunu, e, sormak istiyorum. E, tırnak market nokta com olarak da siz aynı zamanda, e, Türkiye'deki, e, kalıcı makyaj uzmanları yetiştiriyorsunuz ve, e, bu, aynı şekilde eğitimler veriyorsunuz. Bu eğitimlerden de kısaca bahsedersek, bir kişi bu eğitimi almak isterse nelere dikkat etmeli ve nasıl başvurmalı? Bunun yolu yordamı nasıl, e, Serkan Bey?
Şimdi öncelikle, e, telefon numaralarımızdan bizle iletişime geçiyorlar. Bunda da şöyle söyleyeyim. Hani birçok firmada sekreter cevaplar telefonu, biz de biz cevaplıyoruz. Bizle iletişime geçiyorlar. Bir de aslında biz Türkiye'de yeni başlayan bir akımı da destekliyoruz.
Hı hı.
Güzellik uzmanlarına biz sınıf halinde eğitim vermiyoruz. Birebir eğitim veriyoruz.
Evet, çok güzel.
Kişi, örnek vereceğim, bu hafta bir kişiyi alıyoruz. O kişiye biz kalıcı makyajın, e, Figen hocamla birlikte A'dan Z'ye her şeyini öğretiyoruz. Makinalar konusunda, boyalar konusunda, uygulamalar konusunda, oluşabilecek sorunlar konusunda düzeltmek, her şey konuda bilgimizi paylaşıyoruz.
Birebir. Peki ne kadar bir sürede bu eğitimi alabiliyorlar?
Ortalama şöyle söyleyeyim, bu işi yok.
Yani bir ay, üç ay, altı ay, dokuz ay gibi.
Tam gün zaten eğitimlerimiz.
Hı hı.
Kişi bu bizim verdiğimiz eğitim beş günlük bir program.
Beş gün.
beş gün sonunda bu işe hakikaten vakıf hale geliyor. Zaten burada uygulama da yaptırıyoruz. Ama maalesef dünyada satın alınamayan tek bir şey var: tecrübe.
Evet.
Bunu zamanla kendileri yaptıkça kazanıyor. Ama teknoloji malum çok gelişti.
Hı hı.
Belli telefon programları sayesinde müşteri geldiği an bize fotoğrafını atıyorlar. Biz onu yönlendiriyoruz ilk etapta.
Hı.
Yani buradan ayrıldığı zaman öğrencilerimize çok güzel diyaloglarımız var. Belli sosyal ağlarda zaten bizi ekliyorlar. Figen Hanım'la da öyle, benle de öyle. Sürekli soru cevap şeklinde hani o özgüveni yavaş yavaş kazandırıyoruz.
Siz aslında mobil haldesiniz diyebiliriz. Online ve mobil yani, değil mi?
Aynen öyle. Sonuçta şöyle söyleyeyim.
Evet, bu şekilde.
Kalıcı makyaj kişinin yüzüne yapılan bir sanat. Hani bunun geri dönüşü çok zor.
Evet. Kesinlikle.
Biz burada bu işi yarım yamalak öğretirsek eğer, o da gidecek, sıradan biri gelecek, belki de çok güvendiği biri gelecek. Onun yüzünü mahvettiği zaman o kişi aynada her sabah yüzüne bakacak.
Evet, hayatının söz konusu yani.
Çok kötü bir durum.
O
Samimiyetime inanın, eğitim verirken Figen Hanım da öyle, ben de öyle. Bunu bilerek eğitim veriyoruz. Yani biz burada zaten bu işi yapamayacak olan kişiye söylüyoruz.
Hassas bir nokta.
Çok hassas.
O yüzden de buna dikkat edilmesi gerekiyor.
Çünkü dediğim gibi kişinin yüzüne yapılan bir sanat.
Kesinlikle. Peki siz, e, eğitimler konusunda neler söyleyeceksiniz son olarak Figen Hanım?
Evet, e, şimdi burada Serkan Hoca'nın bahsettiği o beş günlük konusuna ben değinmek istiyorum. Ana hatlarıyla öğrencimize kalıcı makyaj hakkında teorik bilgi, uygulama bilgisi, tabii uygulama birebir kişiye uygulama öncesinde teoriden sonra hemen yapay deri üzerinde, e, işlem yaptırıyoruz. Cihazı tanıyor, cihazı tutmayı öğreniyor, iğneleri tanıyor, uygulamayı yapay deri üzerinde yapıyor.
Uygulaması oluyor yani. Hı hı.
Sonra da model getiriyor ve modelin üzerinde, e, benim eşliğimde ufak ufak atışlarla başlatıyoruz. Tabii bu göz ve dudak değil de kaş üzerinde minik dokunuşlarla işlem yaptırıyoruz.
Hı hı.
Bundan sonrası, e, tabii beş günden sonra irtibatı koparmıyoruz. İsterse bir ay iki ay sonra tekrar modelini alsın gelsin, ona işlem yaptırıyoruz. Birkaç kişi, onlarca kişi isterse gelip benim denetimimde işlem yapmaya devam edebilir.
Hı hı. Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Ee, aydınlatıcı ve en çok sorulan sorulara yanıt verici bir, e, şey oldu, sohbet oldu. Teşekkür ediyoruz. Eksik olmayın.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür.